Hepinize selam dostlar. Lox kanalına hoş geldiniz. Hazine zinciri sistemiyle, görevleriyle ödül olarak top açılımlarını toplayabiliyorsunuz bildiğiniz üzere. Gökmen kardeşimiz de bayağı bir kasmış ve tam altmış dört tane top açılımı burada duruyor. Gökmen de tanıdığım en iyi oyunculardan e-futbolun. Yani dedi ki abi benim kadrom zaten iyi. Ben top açılımını biriktirdim. Benim hesabımda açar mısın? Burada oyun kurucu Baresi var. Kısa boyludur, iyidir. Raul var. Boşluk kollayandır. Birçok mevkide oynayabiliyor. Jisung Park orta sahada pike yapan orta. İyi de bir forvetim. Bu arada abone olanların isimleri de böyle ekranda çıkıyor. Videoya da like atmayı unutmayınız efendim. Abone olduğunuzda aniden böyle isminizle karşılaşabilirsiniz. İlk onluda direkt bir tek atmak istiyorum. Yani bu paketteki benim de ilk açılışım oluyor. Sağ açık. Özel kart. Özel kart mı, epik mi bu? Kaç kişi var? Ya şu yeni açılışa ben alışamadım ya. Matias Sol. Kaçlık olur? Yorumlara bir yazarsınız. Ayrıyetten dostlar, sizler de bu hazine zincirini yapacak arkadaşlar arıyorsanız kendinize, sarı olan, pembe olan, yorumlarda buluşun bakalım. Ekleşme videosu olsun aynı zamanda. Yorumlara yazışın. İki tane tekli gidelim. Lan! Tekliden geliyor! Lan! Lan! Yes! Evet! Evet! Beleş Epic! Sung Ji Park Jung. Hiç ümitsiz açtım. Çok ümitsiz açmıştım. Tekliden geldi la. Peki üst üste ikinci teklide gelmesi yok mu?
Anasının a- <laughs>
Gökmen valla iki yüz elli top var. İçeride de beş epik var. Biz bir epiğimizi aldık abi. Yani keseye bereketleriz. Kim bu? Lusevski. Yok abi, Kulusevski. Peki onludan sonraki teklide gelse bir soru daha sorayım mı chat ya? Peki siz kimi çıkardınız buradan? Onu da bir yazın <laughs> bakayım. Dediğim gibi aranızda da anlaşabilirsiniz hazine zinciri için. Ekleşebilirsiniz. Yani kullanıcı isimlerinizi yazabilirsiniz. Birbirinize takas yapabilirsiniz en azından. Bir onlu daha açtık. Maalesef gelmedi. Yine iki tane tekli gideceğim. Jisung Park teklide geldi lo. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Stoper. Yusuf Akçiçek. Standart. Haydi. Gözümü kapatıyorum bu kez. Gözümü kapattım. Ne çıktı?
Danny Welbeck. Welbeck. Bir dönemler bu arkadaş Wonderkid'ti. Şimdi tabi artık şey olmuş. on sekiz tane kalmış zaten. İki teklimizi açalım biz. Sonra onluyu vuralım. Geri teklilerden devam ederiz. Kaleci geldi. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Bak Jisung Park'ı verdi. Yes geliyor. Baresi geliyor.
Al içinde patlasın.
Bedava yüz beş epik. Baresi gerçek kaptan, gerçek. Olay budur işte ya. İşte olay budur. Bilir misiniz İtalyanlar masasını? Bilir misiniz?
Ne bileyim yani ne diye.
Evet. beş tane kaldı. Valla iki tane epi'yi aldık, cebimize koyduk. Gelen de Baresi oldu yani. Çok bereketli bir açılım oldu ya. Zaten en yüksek overall burada Baresi. yüz beş olabiliyor basımla. Özel basımla gösteririm. Jisung Park gibi bir tane daha tekliden şu son kenarını şöyle bir sıyırsak Konami'cim be. Olmaz mı diyorsun? Olmaz diyor galiba. Bir dost daha gel. Soru işaretleri abone olmuş. Hoş geldiniz. Ya bu da baş baş. Olsun olsun. Ben mutluyum. Umutluyum. Bir tane de Raul'den açılış varmış lo. Peki buradan gelmesi yok mu? O Raul değil de bu Raul. Yok. Şimdi çok hızlı şekilde Gökmen'in kadrosunu kuracağız. Çok iyi bir taktik arkadaşlar. Bunu siz de yapabilirsiniz. Uzun topla kontrada kendisi de Inzaghi'yi kullanıyor. Şimdi kalecimiz burada direkt Schmeichel olur. yüz beş seviyelik. Yedek kulübesinde de Dida'yı atarız abi. Hemen şöyle yukarıya doğru çıkalım. Öncelikle Baresi'yi alalım. Zaten yüz beş olacak. Kolektifte de bizi engellemez. Baresi'nin yerine de bir oyun kurucu lazım bence. Van Dijk'ı koyalım. Baresi de zaten şey ama yüksekten valla işimize yarar. Sol tarafa hemen bir Maldini'yi atarız. Sağ bekte kimi var acaba? Sağ bekte de Thuram ve Philipp Lahm var. Lahm kaç oluyor? Özel basımlar da olabilir oyuncuların arasında. Ön libero'da yine çok güzel bir kendisinde Patrick Vieira var. Şuraya bir Pirlo'yu alsak, Rodri'yi yedeğe alsak. Hızlı hızlı kuruyoruz dostlar kadroyu. İki tane Xabi Alonso çıkarmış kendisi. Tam orta saha bir Jude Bellingham var. Jisung Park var. Video konumuz olduğu için kendisini buraya alalım. Baggio'muz var. Cruyff'umuz var. Boşluk kollayandır abi. Cruyff'u alalım. Baggio da yedek kulübesinde olur. Platini de varmış yüz beşlik. Rosicky mi? Bu o Rosicky değil ama galiba değil mi? O Rosicky de olabilir la belki.
Valla olabilir olmayabilir bilmiyorum. Yorumlarda beni bir bilgilendirirsiniz artık. yüz sekiz Messi mi? Boşluk kollayan bir Gullit var. Boşluk kollayan kartlar birçok noktada oynayabilir. Del Piero'su var. Babalara geldik, forvetlere geldik. Hemen seriden benim forvetim burada Eto'o'dur sevgili chat. Bir yedek kulübesine de Mbappe'yi alırız. Ulan Torres de var. Bu Torres o Torres mi? Değil değil mi? Değil. Bu Torres o Torres mi? O da değil. <laughs> Adamda zaten iki Torres var. İyi ki Torres gelmedi. Rosicky de iyi ki gelmedi. Vallahi müthiş açılış yapmışız. Hızlanmasına dört puan veriyorum. Hızına yedi puan veriyorum. Zıplamasına on bir. Defansına da on bir veriyorum. Elimizde sıfır puan kaldı. Güçlendiricisini de kullanabilir miyiz? Var mıdır? Varmış. Bence Gökmen bize kızmaz ya. Hava topu güçlendiricisini vereceğim kendisine. Çünkü boyu kısa. yüz dörtte kaldı. Çünkü menajerimiz Inzaghi. Evet, bu şekilde yüz beş oluyor. Basımı da bence çok daha güzel oluyor. Oyunun basımına göre. Kısaca göstermek gerekirse defansif özellikleri, hızını biraz arttırdık. Özellikle kafa vuruşlarını bayağı arttırdık. Ji-sung Park da kadromuzda güçlendiricisiz yüz iki seviyeye kadar geldi. Özelliklerini de bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi de Flix diye bir kardeşimiz yazdı dostlar. doksan üç tane top biriktirmiş. Yuh ulan be. Ulan yuh. doksan üç tane top biriktirmiş, açmamış. Dedi ki açar mısın? Dedim ki tabii ki açarız kardeşim. Yani bakacağız. Kadrosu nasıl hiç bilmiyorum ama bu tamamen sürpriz bir kadro olacak. En sonunda kadrosunu dizeriz. Direkt ilk açılımda bir epikle başlatır mı diye düşündük. Maalesef Nah'ın başıyla başlattı bizi Konami. Yazıklar olsun. Her zaman klasiktir. Bak on birinci topta gelmişti o epik. Maalesef burada aynı şeyi yaşayamadık. Yine bir tane daha tekliden gidelim. O O S geliyor. Mario kimdi ya bilmiyorum. O kadar hızlı geçiyorum ki artık. <laughs> Özel, özel kart. Özel kart olması lazım. Bissouma mı? Kaç kişi var? on kişi. Ya Allah davul etmesin. Bir de bizim transfer gündemimizde olan hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın transfer gündeminde olan bir oyuncu. Açalım da düzleyelim. Tam yetmiş kalsın. Kaleci geldi. Şimdi Bissouma belki kullanılabilir. Kadroda bakabiliriz. Eğer kadrosu çok iyi değilse, yani yan hesabım bu abi demişti bana. Yan hesabıysa gerçekten o zaman şey yapabiliriz. Ee, yine tekli gidelim.
Yalnız hiç epik bulamadık şu ana kadar ya. Eğer hiç epik çıkartamazsam da belki iki tane epik ihtiyacı da varsa, çam sakızı çoban armağanı almadıysa Silvestre, Van Nistelrooy falan şey yapabilirim ama hiç çıkartamazsam. Hadi gelsin artık. Ya bu da mı epik değil? Ya yazıklar olsun be.
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiç.
Yazıklar olsun ya. Yine onlu açalım. Hadi artık abi, yuh. Yuh ama. Ya çıkmadıkça ben burada üzülüyorum. Konami artık ver kardeşim ya. Francisco Trincao verdi. Bu arada sizler de bunu nasıl hızlı kasabilirsiniz onu anlatacağım bir sonraki videoda. O yüzden bildirimleri açın ki kaçırmayın dostlar. Ya bu arkadaş doksan üç tane kasabilmiş. Ben de belki nasıl doksan üç taneyi kasabilirsiniz anlatırım. Ama baş çıktı. Yani Skorupski böyle bir şey olamaz ya. yüz seksen dört taneye geldik. Yani demek ki bu arkadaş hani G P'li olanları falan tercih etseydi hiçbirini çıkartamayacaktı. Yani yok böyle bir şey. yirmi beş tane top kaldı abi. Hakikaten yok yani böyle bir şey. Açayım son. Hadi. Abi bu kadar kötü bir açılış ben ömrümde yapmadım ya.
Aynen.
Ya bakar mısınız? Hepsi duruyor orada. Hepsi kaldı. Hepsi orada kaldı. Son onlumuz artık. Hadi artık. Sonunda. Bu epik. Bu epik. Raul geliyor. Yes! İşte bu. Raul. Vallahi güzel. Bu Raul, e, gol oldudakinden daha iyi bence. Çünkü bu boşluk kollayan sevgili dostlar. Diğeri sahte koşucu. O yüzden bu Raul'ü çıkardığımız çok güzel oldu. Şimdi son beş tane açılışımız var. Bunları tekli tekli gideceğim. Ver lan Konami. Ya içeride dört tane epik var. Yani bize bir tane daha ver. Şu son üçten alalım onu. Bu videoda üç tanesini çıkarmış olduk yani. Sol bek geliyor. Son top açılışımız olacak. Sonra kendisinin kadrosunu Gökmen'den daha çok merak. Gökmen'i az, az buçuk biliyorduk yine. Fakat bu kadroyu yani bir merak ediyorum. Maalesef bu kadar açılım var dostlar. Sadece Raul'ü çıkartabildik. Kadrosunun ihtiyacı olan bir tane belki bir oyuncu da epik olarak alabiliriz. Biz Raul'ü çıkardık yine de ama pozisyona göre şöyle bir sıralayalım. Kendisinin kadrosuna bakalım. Öncelikle Oliver Kahn var. Beleşten bulmuş kendisi. yüz altılıktır. İdare eder beleş kadrolarda. Hmm, stoper olarak Bastoni'si var. Oyun kurucudur. İş yapabilir.
Bu e, Van Dijk çok daha iyi diğerinden. Bu yüz bir olabiliyor gençler. Alabilirsiniz. Şöyle bakalım. Zaten göreceğiz. Evet, bu diğerinden daha iyi. Ama savunmacı bekleri severiz. Caicedo savunmacı bekmiş. İş yapabilir. Sol beki yok gibi neredeyse ya. Sadece Hernandez varmış. Yine bedava almadıysanız kaçırmayın bence. Adaylı sözleşmede bir Rodri var. yüz bir. Dosta tek başına orayı idare edebilir kendisi. Orta sahada şöyle bir Beckham'ı yerleştirelim. Sağ on numaraya boşluk kollayan Raul. Yukarıya doğru forvetlere geldiğimizde de Fernando Torres'i görüyoruz. Hmm. Yani işin özeti şöyle bir kadro kurdum. Sol ayaklı Haaland sağ tarafta oynuyor. Yanında Torres var. Raul'ü sağ tarafa atıp sola bir on numara bulmak lazım tabii bu kadroda. Savunmacı beki zaten sağ beki savunmacı bek Caicedo. Sol beke hücumcu bek bence çok güzel gider. Van Nistelrooy aynı zamanda Silvestre'yi de kendisine hediye olarak almış olalım. Silvestre'yi bastık. yüz iki oldu. Yani bir savunmacı bir hücumcu bence yakıştı bekleri. Van Nistelrooy'u da basalım. yüz bir oldu. Golcü içgüdüsüyle yüz iki olabilir. Fakat ben hakkımı Raul'den yana kullanacağım eğer ki varsa. Raul bakalım kaçlık olacak. Özelliklerini de gösteririz. yüz üç oluyor kendisi. Burada güçlendirici üretiminden golcü içgüdüsü verebiliyor muyuz? Rastgele verebileceğiz. İnşallah gelir. Fantasista yüz dört olur mu? Yes! Oldu. Raul'ün de özelliklerine şöyle bir bakabilirsiniz dostlar. Valla boşluk kollayan olduğu için ben özelliklerini gayet beğendim. Yani şu kart on numara kartı. Forvet oynatacaksanız daha farklı basımlar da yapılabilir tabi. Yani bu videoda oradaki açılımları bayağı bir yapmış olduk. E, kadroda bence fena olmadı. Bir tane Messi'nin bulunduğu yere bir on numara yaratıcı oyun kurucu falan güzel olabilir. Kanala abone olabilir ve buradan diğer videolarımızı izleyebilirsiniz dostlar. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.